Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz- sizlerle beraber Escape the Evil Doll oynayacağız. Oh, çok şükür unutmadım oyunun ismini. Ben normalde Easy oynamıştım ama bu sefer Hard oynamayı düşünüyorum. Hard'ın da ortasında falan bırakıyorum hep. İki kere falan oynadım Hard'ı da, neyse. Bunu da çok, bu oyunda çok short videosu çekildi. Ben de çekebilirim belki. Niye gittim? Ha. Arkadaşlar bu arada ben şunu fark ettim. Benim bir tane de küçükken bir kanalım vardı. Ay şeker unuttum değil mi? Küçükken bir kanalım vardı. Ve oradaki sizin herkese merhaba arkadaşlar, bugün merhaba böyle falan çıkıyor. Şimdi şimdi böyle çıkıyor. Yani bir böyle garip hissettim. Bir de arkadaşımın kanalına baktım. Ondaki ses zaten berbat. Çünkü o zaman telefonlar konuşuyorduk ve o zamanki telefonumuz falan Samsung'un bir telefonuydu ama eski telefonlarından, en eski telefonlarından yani öyle diyelim. Neyse. <laughs> Yani şu an nedensizce bir böyle o bir videosu çekesim geldi. Nedensizce hep hep öyle oluyor. Nedensizce öyle canım isteğiyle. Kaç gündür kuzenim geliyor. Hiç, çok şaşırıyorum. Hiç de video çekmek istemiyor. Çünkü sormuyorum video çekelim mi diye falan. O yüzden olabilir. <laughs> Ve bayağı da video çekmiyorum. Benim açımdan yani. Biraz video çekeyim dedim. Öyle. Şimdi bundan sonra hemen bir tane daha <laughs> gelecek. Ama bu obby işini falan seviyorum hep. Yani eskiden çok kötü oynuyordum. Şimdi en azından daha iyi oynuyorum. Obby'den tek de bu oyunu oynamıyorum. Başka oyunlardan da oynuyorum. O oyunlardan bazen daha zor olabiliyor. Bana göre en kolay obby oynanan oyun Roblox. Yani size göre hangisi bilemem de. Bana göre bu. Zaten genelde obby'lerimi oynadığım oyunda bu oluyor.
Oynamayanlar için zaten arkadaşlar açıklamaya yazıyorum. Yani oradan bakabilirsiniz. Girişte de söyledim. Yani oradan bakarsınız. Zaten çoğu popularity şeyinde, Discord şeyinden, ay konuşamıyorum. Popularity'den görebilirsiniz bu oyunu. Göremezseniz de popülerliği düşmüş abi. Benim sorunum değil. Ha, o kadar geldim, nasıl öldüm? Ölüyordum az daha. Abi ya. Çok sıkıldım. Böyle bazen obi oynayınca da böyle konuşacak bir şey bulamıyorum. Böyle garip bir şey oluyor. Aklıma garip garip şeyler geliyor. Şarkı söylesim geliyor ama telif. Sonra da aklıma telif geliyor arkadaşlar. Video süresini de düşünmeliyim. Obilerdeki en, en kötü şey bu. Uzun mu kısa mı onu tam bilemiyorsun gibi, gibi. Konuşamıyorum yine. Ee, öyle. En alttan başlayayım ya. İlk en üstten başlıyorum, sonra zor geliyor. Öyle. Bir dolasam yok ya. Şeker umurumda değil. Selamünaleyküm. Kuzenim de buna çok korkunç diyor. Aşırı tatlı bence. Sizce? Yorumlar bekliyorum. Aşırı tatlı yani. Bunu da mı buraya koyayım? Hey, bir tanesi var. Ne oldu lan? Süpürge gibi sallıyor şunları. Şunların saçlarını. Gidebilirim artık. Ödüm koptu be ya. Şive geldi ama. Şive yok lan, şive bilmiyorum. Neyse. Ha, buradaki en mantıklı şey burayı buradan geçin. Yani eğer benim kuzenim gibisiniz geçemezsiniz. İyi bir ölürsünüz. Çünkü o sırf hızlı değil oyun bozuk falan diyor. Ama kendi yapamadığı için oyun bozuk diyor. Tamam, oyun bozuk. <laughs> Ben de öyle yapıyorum. Yani anlamıyorum yani. Küçükken ben öyle değildim ama küçükken Egemen abim gibiyim şimdi. Egemen abim de bana Roblox'taki oyunları falan öğretiyordu. Şimdi ben ona öğretiyorum. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye.
Aşırı sıkıldım. Hobi oynarken ben genellikle böyle oluyorum. Aa, niye gidip ölüyorum ya? Ben burayı yirmi beş bin kere falan tek de geçmişimdir. İşte ne kadar çok oy oynadığımı gösteriyor. Çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım ya. Ay. Ben genelde böyle oluyorum. Oyunda böyle yapamayınca. Evet arkadaşlar, beş, beş dakika sonra böyle susarak devam edeceğim. İçimden de oyunu küfür ediyorum. Evet, devam edeceğim. Abi bir şey söyleyeceğim. Canlı yayın yapmak istiyorum. Lütfen yirmi abone olabilir miyiz? Çünkü yirmi abone olunca şey, belki olmuş da olabilir. Ben en son baktığımda falan neyse söyleyeyim. yirmi olmak istiyorum arkadaşlar. yirmi olunca çünkü canlı yayın açılıyor ve canlı yayında da benim gerçek yüzümü görürsünüz ben. <laughs> Ay diye bir şey oldu. Ay bir şey söyleyeceğim. Ve video yapınca deli gibi ekrana konuşuyorum. Kendi kendime. Sen aynayla konuşuyormuş gibi oluyorum. Garip oluyorum. Sonra içimden de kendime diyorum ki ben deli miyim? Niye ekrana konuşuyorum? Aa merhaba Luna Park oyuncağım, ne yapıyorsun? Sen öyle konuşuyormuşum ya. Ölürsem çok kötü olur. Bu şekeri toplamayacağım. Ya toplayacağım. Videoda şu an siz bunu <laughs> Ya. Şu an o şekeri almak için bunu. Şeker bu arada ne yapıyor abi? Hiç ma hiç anlam vereyim almayacağım bana ne? Video süresi de uzayınca sonra YouTube bana söylüyor. Söylemiyor da kızıyor yani. Neden bu kadar çekiyorsun? Video süresi olmaz no. No falan no. Ben böyle oluyorum ikide bir. <laughs> Tın tırın nina belda. Nini do.
Ben bunları salıncak sanıyordum. Aslında iki kere falan bitirdim. Ama yok, bir kere bitirdim oyunu. Ben bunları hala salıncak diye görüyorum. Kafamın içinde. <laughs> Yeee, şekeri almayacağım. Bana ne? Woo! Şekerin ne olduğunu da eğer oynadıysanız ve bütün şekerleri topladıysanız yoruma yazarsınız. Teşekkürler. Minna karatay. Minna minna. Ay telif. Unuttuğum tek şey olabilir bu. Videoda hep unuttuğum tek şey olabilir bu. Ha yok, ik ikinci şey. Birincisi oyunun ismi. Hep. <laughs> Yok, gülmelik bir şey değil ki bu. Neye güldüysem. Ben kendi kafamda böyle... Aha geçtim. <gasps> Arkadaşlar bu video niye yirmi dakika diye sorarsınız, sırf bu yüzden. Ya gül... <laughs> Gülme ne alaka ya? Oh my god. What is that? Buna yanlışlıkla çıktım ama neyse alayım. Şeker. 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 Yay, geçtim burayı da. Tın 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 tın. <gasps> İşte. Ya işte beş dakika buradan gidecek şimdi. <laughs> beş dakika buradan. <laughs> Abi bir dakika ya. Geçebilir miyim? Ben buraya geçeyim. Ha burada şey oluyor. Neyse oynamayanlar için söylemeyeyim. Daha farklı bir şey oluyor da. Easy'den. Daha farklı bir şey olmuyor muydu? Ben mi öyle hatırlıyorum?
<gasps> Aa, bizim şey dördüncü sınıf geber öl. Görüşürüz. Kapı niye açıl? Ha, doğru şeydi. Ya of. sekiz saniye buradan <laughs> gitti. Aa, sesime ne oldu az önce? İnşallah telif yemem lan. Yeee, bitti arkadaşlar. Oh, on beş saniye olmadan bitti. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlara yaz, yorumlara benimle bir şeyler yazmayı, sohbet etmeyi falan ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.